Merhaba sevgili dinleyiciler, bugün sizi Agatha Christie'nin benzersiz ve zekice kurgulanmış bir romanına götürüyoruz. Briç Masasında Cinayet. Hercule Poirot'un başrolde olduğu bu hikayede, karmaşık bir cinayet ve zekice kurulmuş bir oyunla karşı karşıyayız. Briç masasındaki oyuncular sadece kart oynamıyor, aynı zamanda kendi sırlarını gizlemek için hayatlarıyla oynuyorlar. Haydi, bu büyüleyici hikayenin derinliklerine inelim. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. West House'da bir buluşma. Sunucu: İyi hikaye, Hercule Poirot'un Londra'daki West House'da bir sergiye katılmasıyla başlar. Sergide, gizemli ve dikkat çekici bir adam olan Bay Shaitana ile tanışır. Shaitana, Poirot'a alışılmadık bir davet sunar. Kendini yakalanmamış katillerden oluşan bir koleksiyonun sahibi olarak tanıtır. Shaitana'nın bu tehlikeli merakı, Poirot'u rahatsız eder. Yine de Poirot, bu koleksiyonu görmek için düzenlenecek akşam yemeği davetini kabul eder. Ama Poirot'un içini kemiren bir düşünce vardır. Shaitana bu tehlikeli oyunla çok ileri gitmiş olabilir. Bay Shaitana'nın evindeki yemek. Sunucu: Shaitana'nın evindeki akşam yemeği, oldukça seçkin bir misafir grubunu bir araya getirir. Şimdi size bu karakterleri tanıtalım. Dedektifler grubu: Hercule Poirot, Albay Reis, Baş Müfettiş Batı ve ünlü dedektif romanı yazarı Bayan Ariadne Oliver. Şüpheli grup: Soğukkanlı ve zeki Bayan Lorimer, kendinden emin bir doktor olan Doktor Roberts, cesur kaşif binbaşı Despard ve çekingen genç anne Meret. Yemek sırasında, Shaitana'nın konuklarına yaptığı imalı konuşmalar dikkat çeker. Özellikle cinayetler ve zehirler üzerine konuşması, şüpheli misafirlerin huzursuz olmasına neden olur. Yemekten sonra, konuklar biriç oynamaya başlar. Shaitana, şöminenin yanında oturup onları izlemeye çekilir gibi görünür. Ancak gece sona erdiğinde, Shaitana bir hançerle öldürülmüş olarak bulunur. Artık masadaki biriç oyuncularından biri bir katildir. Soruşturma başlıyor. Sunucu: Cinayet soruşturmasını dört dedektif üstlenir. Poirot, Shaitana'nın bu akşam yemeğiyle ilginç bir denge kurduğunu fark eder. Dört dedektif ve geçmişlerinde sırlar barındıran dört misafir. Katil kesinlikle biriç masasında oturan bu dört kişiden biridir. Dedektifler, Shaitana'nın ölümüne verilen tepkileri dikkatle izler ve şüpheli misafirlerin geçmişlerini araştırmaya başlar. Poirot için bu, sadece bir cinayeti çözmek değil, insan doğasının derinliklerine inmek demektir.
Şüphelilerin geçmişi araştırılıyor. Sunucu, her bir şüpheli detaylı bir şekilde incelenir. İşte ortaya çıkan sırlar. Doktor Roberts, mesleği gereği birçok fırsatı olmuştur ve geçmişte bazı hastalarının zehirlenerek ölmesi şüphe uyandırır. Bayan Lorimer, yıllar önce kocasını öldürdüğünü soğukkanlılıkla itiraf eder. Anne Meredith, genç ve masum görünmesine rağmen, geçmişte Bayan Benson adlı birini zehirlemiş olabileceği düşünülür. Binbaşı Despard, bir keşif sırasında birini vurduğu ortaya çıkar, ancak bu olayın bir kaza mı yoksa cinayet mi olduğu sorgulanır. Gerçekler ortaya çıkıyor. Sunucu, A. Poirot, her bir şüphelinin geçmişini analiz ederek cinayet gecesiyle bağlantılarını kurar. Detaylara verdiği önem sayesinde, katilin kim olduğunu belirlemek için biriç oyunlarının bile ipuçları içerdiğini fark eder. Ve sonunda, Shaitana'yı öldürenin Doktor Roberts olduğu açığa çıkar. Shaitana'nın, doktorun geçmişteki suçlarını ortaya çıkarabileceğinden korkan Roberts, onu susturmaya karar vermiştir. Son oyun. Sunucu, E. Poirot, ustaca bir açıklama yaparak cinayeti nasıl çözdüğünü anlatır. Shaitana'nın kusursuz katiller koleksiyonunun ironik sonu böylece ortaya çıkar. Doktor Roberts, adalete teslim edilirken, Poirot yine zekasıyla bir cinayeti çözmenin mutluluğunu yaşar. Sunucu, roman boyunca, Hercule Poirot'un insan psikolojisine dair derin anlayışı ve küçük detayları bile kaçırmayan gözlem yeteneği ön planda. Shaitana'nın tehlikeli oyunu, bir trajediyle sona ererken, Poirot'un benzersiz analitik zekası bir kez daha herkesi etkiliyor. Bu hikaye, sadece bir cinayet çözümünden ibaret değil, aynı zamanda insan doğasının ve suçun sanatsal bir incelemesi. Sevgili dinleyiciler, bugün Briç Masasında Cinayet romanını sizlerle paylaştık. Agatha Christie'nin zekice örülmüş bu hikayesi, sadece bir cinayet romanı değil, aynı zamanda insan doğasına dair bir ders niteliği taşıyor. Poirot'un incelikli düşünce tarzını bir kez daha hayranlıkla izledik. Bir sonraki bölümde farklı bir Agatha Christie klasiğiyle buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın ve her zaman dediğimiz gibi, gerçekler detaylarda gizlidir.